Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
IFK Varnamo ve IK Sirius arasındaki karşılaşmalarda genellikle Sirius'un üstünlüğü gözlemlenmiştir. Ancak son dönemlerde Varnamo'da takım olarak gelişim gösterdiği ve Sirius'a karşı galibiyetler elde ettiği görülmüştür. Sirius'un gol yollarındaki etkinliği, Varnamo'nun savunma meziyetleriyle dengelemesi karşılaşmanın belirleyici unsurlarından olacaktır. Her iki takımın da son dönemde gol atmada ve yemede sorunlar yaşadığı göz önüne alındığında, bu maçta kontrollü bir oyun beklemekteyiz. Ancak Varnamo'nun ev sahibi olmasının ve Sirius'un son dönemdeki başarılı performansının gol oranlarını etkileyeceği düşünülmüştür. Tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.